Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün aloe veralarımın adeta çılgına döndüğünü sizlerle paylaşmak için bu videoyu hazırladım sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi e, şu anda balkonumda, ayrıca balkonumda çok ses var. Açık balkon, e, yol kenarı. Şimdiden kusura bakmayın <laughs> verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı. Arkadaşlar, öncelikle sizlere e, aloe veralarımın nasıl böyle bol yavrulu ve nasıl bu kadar coştuğunu e, bir vitamin ile göstereceğim. Ama videomu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. E, videomuzun sonunda bir, bir vitamin hazırlayacağız. Bu vitamin adeta aloe veralarınızı çılgına çevirecek, şahlandıracak, coşturacak sevgili arkadaşlarım. Bakın, kocaman kalın dolgulu yaprakları oluyor. Bol bol yavru veriyor. Bu her aloe vera'da, her saksıdaki aloe veram için geçerli. Gördüğünüz gibi yapraklarını görüyorsunuz. Yavrularını görüyorsunuz. Ee, sizler de böyle aloe veralarınız olsun istiyorsanız şimdi vereceğim vitamini mutlaka ayda bir kez olsun saksıya e, koyun. Aloe veralarım şu anda balkonumda, yaz kış e, genelde balkonumda duruyor sevgili arkadaşlar. Çok fazla soğuk ayaz olursa evin içerisine alıyorum. E, soğuğu da görüyor, sıcağı da görüyorlar. E, gördüğünüz gibi gayet de güzel görünüyorlar. Ben aloe vera'yı çok seviyorum. Eminim benim gibi seven çok arkadaşım vardır. E, o yüzden bu videoyu paylaşmak istedim. Şimdi bol yavrulu, bol dolgun yapraklı kocaman aloe veralarımız için hemen tarifimize, vitaminimize geçelim sevgili arkadaşlarım. Evet, tarifimize geçelim dedik. Şöyle bir kabım var. Kabımın içerisine gördüğünüz gibi e, dolu doluya ağzına kadar böyle suyumu koydum. Aşağı yukarı bir litre su var sevgili arkadaşlarım burada. Şimdi bunun içerisine ne yapacağız? Hemen sizlere göstereyim. Şöyle bakın. Nedir bu? Aspirin. Hepimizin evinde olan büyük aspirin. E, bundan hemen bir tane çıkartıyoruz. Sonrasında suyumuzun içerisinde iyice karıştırıyoruz. Bunu aloe veralar başta olmak üzere tüm çiçeklerimize uygulayabiliriz sevgili arkadaşlarım. Bakın gördüğünüz gibi içerisine koyduk. Şöyle iyice karıştıralım. Zaten hemen eriyor. Bakın. Evet, eridikten sonra ne yapıyoruz? Ayda bir kez saksıya e, toprağına veriyoruz. Aloe veralarınızın coştuğunu, bol yavru verdiğini aspirinli suyu verince görüyorsunuz.